Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız ve e, kanala bakıyorum bakıyorum oyun yok. Bakıyorum bakıyorum F C Mobile. Full F C Mobile. Ben de dedim agalara bir tanecik bir tane be bir tane P U B G videosu çekeyim, özlemişlerdir diye. Vurdum, işlemedi adamı. Ay, ay. Ananı avradını ya, canım biri kalır. Kaç, kaç, kaç. Vuramıyorum. Evet arkadaşlar, devam ede- edelim. Vuruluyordum az daha. Kelleni alırım, o kelleni. Kelleni alıveririm. Alamam, alamam. Alamam, kaç. Alırım böyle ama. Canım bir kalıyor var ya. Ödüm şeyime karışıyor. Ödüm kopuyor. Derken vuruldum ya. Kaça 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 kaç acaba? Ben bir yerimi aldım. Oha. Vuramadım ya. Adamı vuramıyorsun. Uhu. Adam da çok iyi oynuyor bu arada. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hayır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Adam vuracak beni. Lan tava atıyordu. Ya tava atma ya. Tava yiyeceğim diye. Üf, vuramıyorum adamı ya. Eller ısınık değil benim. Ohohoho! Vuruşu gördünüz mü arkadaşlar?
Uf, adam çok iyi vurdu adam. Arkadaşlar vuruşu gördünüz mü? Ha, hani susturucu? Susturucu yokmuş. Biz de böyle oynarız. Dişli rakip. Ha. Avradını. Ne oldu lan? Ni ne oldu lan Nikolay, sana koymak. Hadi be. Uhu. Bana vuramazsın öyle. Kolay kolay. Ne oldu lan? Beşiktaş'tan da beş yemiştik. Şu anda kaç adam mı yeniyor ben mi? Belli bile değil. Evet arkadaşlar. Göstersen. Hadi be. Duvar arkası vuruyor bu. Kafam gözüküyor olabilir. Adam var ya bilerek vurmadı. Neyse. Moral bozmak yok. Ama benim moralim bozulur. Yes. Gel lan gel. Yeah, ne oldu lan? Ne oldu? Yumruk atarlar böyle, tava atma. Ya çalışma bana. Yumruk atarlar. Tava ile yumruk bir arada. Böyle de vururlar. On. Benim üç sayı veya dört sayı almam lazım. on beşte bitiyor. Tamam. Benim üç sayı almam lazım. Bekle lan gel. Hadi be, yemedi. Gel lan. Hadi be, ye be. Yeseydin var ya olay olurdu.
Vurma lan. Vuramazsın zaten. Headshot. Ananı avradını. Hayır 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 hayır. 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 Hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Evet arkadaşlar. Ee, ana. Tava atmaya çalışıyormuş küçük kardeş. Artık kaç yaşındasın onu bilemem. Adam yendi. Harbi çok iyi oynadı. Evet arkadaşlar, bu maçla bitti mi? Lan bir farkla yenilmişim. Lan onu ben atsaydım var ya. Evet arkadaşlar. Bir daha oyna, tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir daha oynaya tıkladık. Ve bulundu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bu arada e, siz hangi takımlısınız onu da yorumlara yazın. Ve böyle içeriklerin devamı için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O, lan, lan, Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen. Açsana lan. Kafayı yedi. Nasıl yemedin lan tek? Bot mu lan bu? Tek atarlar böyle. Anam. Uhu! Nasıl güzel oynuyorum lan. Adam yeni mi başladın? Ne yaptın? Yo, tava deseni var. Galiba yeni başlamamış. Uhu, görüyorsunuz mu? Evet arkadaşlar, bu videoların devamı için zıplıyordur.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Vurdu beni az önce. Böyle adamın aklını alırlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Vurdum. Yani böyle vuruyorum. Kendimizi gaza öldürtüyorduk. Tavayı yersin böyle. Kendimi gaza öldürdüm o. Lan vurulacağız. Kaç. Ta tava attı. Böyle alırlar adamın aklını. O da benim aklımı aldı. Acaba kim önde lan? Ve net ben bu arada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hmm. Bak. Ve yeniyorum. İki sayım kaldı. Kaç dakika oldu lan? on bir, tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve son sayı tavayla bitirmek istiyorum. Olmadı be. Tavayla işini bitiririm. Tavayla vurmak istiyorum adamı. Risk almayayım, dur.
Vurulmaz ki ya gördüm. Vay adama bak. E ben öndeyim. Tamam. Berabere de olabilir. Dur. Kendime çekeceğim. Yes. Ve victory yendim. E, adam sayı bile almamış. yedi sayı almış sadece. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Ya da dur lan. Evet arkadaşlar, bir oyunda oynayalım. Ee, şöyle bir iki ve iki atalım ya. Hep bir ve bir olmaz yani. Evet şöyle ikinci, üçüncü roundumuzu atalım. Hepsini aldık da niye gösterelim? Şu. Şöyle. Şunları da alalım. Bakalım ne var. Al, al. Bunlar ne işe yarıyor lan? Bunlar acaba ne işe yarıyor? Ev bileti. Tamam. beş ve on. Bakalım ne lan bu? Al. Evet arkadaşlar. Hala adam bulunamadı mı lan? Neyse. Biz de bir ve bir atalım. Biraz farklı modlar arayalım ya. Aynı mod oynamayalım. Mesela bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle yapalım. üç x mi olur lan?
Ha ben üç x. Anam. Adam tehlikeli. Onu da vuramadım ya. Onu da vuramadım ya. Yeah, ne oldu? Ohoho! Fena vurdum. Okey. Türk lan bu. Gel hadi. Görüyorsunuz mu? Vuramıyor. Şuraya geçsem hiç fena olmaz diyeceğim de çok darmış bu. Bu bir yer. Türkiye vurdum. Nerede bu? Ha. Şöyle gel bakalım. Hadi be. Dur lan, göz deneyeceğim. Yakıyor lan. Yaktın beni. Ama gerçek anlamda yaktın. Ev ora. Evet. Oba. Şu bir. Evet. Headshot. Şu oradan bakma bak. Oradan bir bakma bakayım, alırım aklını. Yakmaya geleceğim seni.
Evet. Yandı. Molotofa yanar mı lan bu? Yanmadı. Gel lan buraya. Atamadım. altı saniye ne ya? Evet, bu bir. Vuramadı. Lan vurdum. Yemin ederim vurdum. Şu bir. Lan vuramıyorum. Ne oluyor lan bana? Ha? Hele şükür. Anam. Çok fena vuruyor lan bu. Çok iyi vurmaya başladı. Çok iyi vurmaya başladı bak. Tavayı al. Yes. Şu bir. Şu da iki. Aldım. Aldım verdim, ben seni yendim kanka. Kaçma lan, gel buraya.
Kafanı göster. Acımayacak. Sen benim canımı acıttın he. Oha! Vuruyorum. İşlemiyor adama. Ve durun bir saniye. Arkadaşlar devam edeceğiz de gösterse ben burada sinir oldum. Şu on üç. Bu da galiba kaçta bitiyor bu? Yakacaktı beni yoksa. Yes. Neredesin lan? Ohoho, çok iyi. on beşte bitmiyormuş. kırkta mı lan bitiyor yoksa? Oho, çok iyi. yirmide de bitebilir. Her an bitebilir yani. Aga çıkma işte. Oyundan niye çıkıyorsun ki? Çıkmamış lan. Evet. yirmide bitsin. Kaçtı? Bak burada yirmi üç dakika olmuş. Evet. Devam edelim. Ve on sekiz.
Tek bir hakkım vardı. Gaz öldü. Hadi be. Lan yumruk atıyor. Ben yendim. Ben yendim biliyorum. dokuz leş almış. Evet. Arkadaşlar, bu videomuz burada biter. Hadi Allah'a emanet, görüşmek üzere. Bay bay.